Bir tuzla ben banmış olurum. Ekmeği.
Tekno Steve kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün sizlerle birlikte Game the Tyke Allah söyleyemediğim oyuna ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, en son nerede kalmıştık? Böyle ben birkaç şey araştırmıştım. Ee, siz yokken. İşte. Bunu bir tamam diyelim. Daha çok yazılımcının markada katılması bizim tamam. Ya yürü git. Ee, size şuradan yeni oyun geliştir diye göstereceğim. Bilim kurgu açıldı. Burada türden bu açıldı. Bir de platform, yeni platform açtım. Yok, yeni platform, platform açmadım. Şu geldi. Test geldi. Öbür bölüm bu testi test ederiz diye söylemiştik. Çok güzel espri yaptım. Fikrinin intikamı. Fikrinin düşü. Bilim kurgu. Bilim kurguya ne gider? Rol yapma gider değil mi? Ee, sesli denesek mi ya? Vallahi bilmiyorum. Bilim kurgu oyunu. Ee, rol yapma oyunu. G altmış dört gider mi acaba? Neyse bunu yapalım ya. Salla. iki D grafik. Sonra araştırma yaparız bir süre. Lan yürü git. Ya aa, yeni oyun motoru mu kursak? Hatırlatma motoru. Güzel oyun motoru yaratmayı unutma bu oyun motoru. E, rol yapma oyununda oynanış olmaz. Hikaye görevleri. Ol Böyle biraz yapalım. Oynanışı biraz arttıralım en azından. Motor kalsın. Motorunu hala bilmiyorum. E, bölüm tasarımı rol yapmada olma, olmayabilir. Diyaloglar full olur lan. E, rol yapma oyununda. Yok, azaltalım biraz. Abartmayalım. Sonra şeyden diyalogdan oynanmıyor falan oyun. Bu ne amına koyayım diyorlar. Hiç, hiç okuyamam şu an, uğraşamam. Ne oldu? Grafikler rol yapma oyunu olsun. Grafiker oyunu lazım lan. Ses açalım biraz daha. Rol yapma oyununda. Şöyle olsun. Rol yapma oyunu nasıl bir şey o bilmiyorum ki daha. Nasıl bir şey yani rol yapma oyunu? Şeyler yok etsin. Öbür oyun şeyin oyunun müziğini açmayı unutmuşum. Sonradan açtım. Mesela unutmadım. Tecrübe kazanıldı. Yeni combo. Bundan bir şeyler bekliyor muyum? Beklemiyorum. En son bekliyorum dediğimde sıçmıştık. Şu an kaç dakika olduğuna bakmaya çalışıyorum da göstermiyor ki.
Endüstri haberleri. Vena bugün oyun konsolu hakkında söylediklerim doğru. Master Master beş çıkmış. Vallahi güzel bir şeye benziyor. Henüz yayınlanmamış olan fikrinin düşü oyunumuzu incelemeler geldi. Hadi. Ya inşallah güzel gelir ya. yedi. Abi hadi ya. yedinin üstüne çıkalım. Bir sekiz göreyim Allah rızası için ya. Informated game. Hadi. Hadi be, hadi gelir mi? Güzel geldi. sekiz geldi. Bilim kurgu ve rol yapma harika bir kombinasyon. Güzel. Kombinasyon. Kombinasyon dedim. Uyarı banka hesabını. Oha, eksilerince eksi elli bine gelirse iflas ediyormuşuz. İflas edersek ben bu <laughs> seriyi burada bitiririm. <laughs> otuz bir bin. Evet. elli dört bin. Geliyor, gel hadi, gel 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 abim, gel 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 gel. Bir araştırma yapalım da. Ye, e, oyun motoru yarat, ne oluyor Batu?
Yeni bir oyun motoru yaratıyorum. Kendi oyun motorumu.
Yapayım mı?
Araştırmadan şey yaptıysan yap. Şunları araştır. Ondan sonra yap.
Tamam, oyun tasarımını araştıralım.
Önemli onlar.
Hadi. Hadi yavrum hadi. Ne bir şeylere dokunuyor orada, bir şeyler yapıyor ama bilmiyorsun. Benim ofis yalnız çok şirin ya. Başarılı hedef kitle araştırdım. Bir daha e, bu sefer şunu araştıracaktık. Sesi değil mi? Mono sesi araştıracağız bir daha.
Aha, sonra monosesi oyun üreticilerini arar. Anlaş, o yap, ondan sonra
Bunu araştıramıyorum lan. Araştıramıyorum bunu.
diğerlerini yaparsın.
Hiçbirini araştıramıyorum. Araştıramıyorum.
Ya şu an çünkü şeyin yok. Gerizekalı. Şu araştırma puanın yok.
Ha doğru doğru. Oyun yapalım bir tane. Artık oyunun hangi e, noktadan hitap ettiğini belirleyebilirsin. Oyun geç oyuncu olacak. Onun için doğru hedef kitleye ulaşabilmek önemlidir.
Durumun ne? İyi satmış büyüklüğüne dönüşü. Düşün. Diyeceğim. Yok. O bilim kurgu oyunu muydu?
Fikricik.
Ha?
Aynen, bilim kurgu.
Evet. Güzel satmışlar.
Aa bu ne lan?
İyi helal iyi ya.
Ha artık şey geldi. K- hani kime hitap ettiği. Fikricik. Önce bir yapalım. Evrim oyunu. Of. Just oyunu yapsam mı lan? Yine bilim kurgu yapacağım. Ee, bilim kurgu oyunu. Ee, rol yapma yine. Yine o öbürüne, fikrinin düşüne benzer bir şey yapacağım. E, yetişkin yapalım bunu ya. Platform.
Yetişkin yapma, çok az satar.
Herkes yapayım, daha çok ses.
Herkes yapıyor. Evet.
Şey hangisi gider? Baksana be. Rol yapma falan. Rol yapma falan bu hangisine gider acaba? Tesi kullanacağım hadi lan. Tesi of, tesi kullanamam, çok pahalı.
iki D grafik iyi, güzel. Kulaklarımı acıttık şu an kulaklık. Ee, oynanış. Bilim kurgu rol yapmada oynanış olsun hadi. Görev hikaye arttır. Motor kalsın böyle. Of. Bu sefer hiç kimde değil yani. Takmıyorum bu sefer. <clears throat> Bunu ben yapalım. Aa, Master beş satışa sunulmuş. Fikrinin düşü pazardan çekildi. yirmi bir bin altı yüz elli beş kadar sattı ve e, yüz elli bir bin altı yüz altı kazandırdı. Of, iyi lan. Harikaymış, ben bunu iki de yapmışım lan. Bölüm tasarımı, fikricik rol yapma, bölüm tasarımı olsun. Diyalog olsun. Biraz daha arttıracağım bu sefer. Yapay zekaya indireceğim biraz. Güzel. E, fikricik grafik olsun, grafik. Dünya tasarımını arttır. Bilim kurguda. Ses arttır biraz daha. Farklı bir şey yaptım bu sefer. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Araştırma puanımı yükselt. Biraz araştırma yapayım be. Vena tarafından henüz yayınlanan oyun konsolu Master beş pazarda dünya çapında heyecanla yarattı. Endüstri zamanı süreci. Konsol Amer- e, Kuzey Amerika'da çok sık. Bu çıkmış da o kadar böbürlene böbürlene anlatıyor ki yeter artık. Çıktı da işte bitsin ya. Amelem var okutturuyor bizi. Oo, hadi bundan bir şey bekliyorum ya. <coughs> İnşallah bundan bir cacık çıkar. Öbüründe fikrinin düşünde cacık çıkardık ama hıyarsız cacık çıktı. Ne diyorum ben ya? Tamam, şey gel, incelemeler gelmiş. Hemen bakalım. Hadi ya, Allah belanı, sıçmışız. Bu, bu kötü olmuş. Bunu öğrendik.
Bir şeyi çok fazla tekrarlarsan az satıyor.
Ha, olabilir. P C için iyi çalış. P C ne ya? P C için iyi çalışmıyormuş. Bak bunu öğrendim. Hoşuma gitti. Hoşuna gittiyse yüksek ver biraz da ben para kazanayım be. Medya raporu Tekno Steve şirketinin son yorumculara e, saç baş yoldurdu. Oha, o kadar mı diyorsun? Saç baş yoldurmuş <laughs> adamları yapmışım ben. <laughs> Pazar yeni bir oyun getirmek yerine şirket yine bilim kurgu rol yapma oyunu sundu ki bu aşağıdaki yukarı oyunun aynı özelliklere sahip. Bak Botan dediği çıktı. Bir oyuncu bence fikricik yeni bir geliştirme dizayn olmadan çok erken piyasadan sürüldü dedi. Aynen, fikricik beğenilmemiş çünkü e, fikrinin düşüyle aynı olduğu için. Yeni bir şey araştıralım bari, daha güzel bir şey çıksın ya. Araştıralım. Oynanış genel genel konu. Monoses. Hadi monosesi mi araştırsam? Yine yetmiyor ki. Kaç tane istiyor? on beş tane istiyor. on beşim yok benim. Bu sefer çok değişik bir şey yapacağım.
Game of fikri falan. <laughs> Ya yine herkes için yapacağım. Konu seçelim. Konu casus oyunu of yeah. Empire of Fikri. Uzay oyunu yaptım mı ben? Yaptım. Casus oyunu. Kalkus, kalkus oyunu. Of. Şimdi casus oyunu. Casus oyunu ne gider ki lan? Macera gider mi? Hadi macera gitsin. Platform. Oo, Master V çıkmış. Master V. Alsam mı bunu? Master beş, Master.
Testten devam et ya.
Test mi? Test almamıştım ama neyse hadi. Ödeyici.
Ya fazla paran yok.
<laughs> Fazla para yok dedi an tak tık. <laughs> Canıma tak dedi.
Almamışım tak.
<laughs> Ee, e, macera oyununda oynanış önemli. Oynanış çok önemli. Hikaye önemli. Görev önemli macera oyununda. Motor. Motor olsun. Motor ne olduğunu öğrensem. Tırnaklarımı yiyorum yemin ederim. Casus macera. Casus macera. Şimdi macera oyununda bölüm tasarım olur la. Diyalog olmasın. Ma- macera oyununda diyalog ne alaka? Yapay zeka olur. Hadi be gülüm. Hadi. on bir dakika lan. Bu video bayağı uzamış. Şu an olmayacak bir şey oldu, anlatmayayım, söyle. Boş verin. Ee, grafik olacak. Dünya tasarımı olacak. Ses olsun hadi. Yaz inşallah bu çok iyi olur lan. Tese çıkar, o kadar para harcadım. Allah'ım inşallah güzel olur.
Olmazsa zaten battım.
Ay, olmazsa batacağım. O kesin yani. Yeni piyasaya verilen Gold altmış dördün yavaş yavaş diğer piyasa üzerine karşı pazar payı kaybettiğini gösteriliyor. Resmi açıklamalara göre G altmış dört çalışan şirketin yeni... Ya onun devri bitiyor diyor. Artık onu kullanma demeye çalışıyor. Onu getiriyor. Sıçtım. Değil mi? Yes yapıyor bana bir de oradan. Ya bir şey kazandır ya. Batacağım, yeminle batacağım şimdi. Oyunu yayınlayalım, çöpe atamam. Fikricik pazardan çekildi, on üç bin yedi yüz doksan beş kadar satıldı ve altmış dokuz bin altı yüz kazandırdı. Çok kötüymüş. Henüz yayın tamam şey Empire of Allah. Ya of ya, niye bu kadar kötü ya? Kötü ya, yine sıçtım ya. Ben beceremiyorum ya. Niye? Benimkiler niye olmuyor? Güzel oyun işte ya. Al oyunu Empire of Fikri. Bundan güzel oyun mu olur? Zaman kaybı. Kapat. Kapalı istemiyorum ben artık, görüşmeni size sormayacağım bak, gelme diyeceğim.
Güzel sattı yine lan. Çok kötü satmadı. dokuz bin hayran varmış. <clears throat> kırk bir bin yedi. kırk bir bin yedi nasıl bir şeydir? Of, yeni bir şey çıkarmışlar işte. Bir yazdı, bir yazdı, bir yazdı. Söylenenlere göre Gaming gelecek ay raftaki yerini alacak. Gelecek ay geliyormuş. Araştıralım. Başka çare yok. Tüm paramı teste harcadım. Oyun tasarımı. Oynanış. Mono sesi. Senin dediğine tekrar yükseltiyorum Batu.
Aha yap.
Yoksa diğerlerini mi yapsam? Oyun tasarımı geldi.
Mono sesi bir yap önce.
Ne işe yarayacak ki bu la? Sonra ben kendi şeyimi yapacağım. Motorumu yapacağım.
Yaparsan batarsın yalnız.
Batar mıyım?
iki virgül dört virgül altı bir.
Allah ne bu paraya gel, paraya gel, paraya gel. Allah'ım battım herhalde ben. Bu, bu.
Bence oyun motorunu çabucak yap. Bir riske gir, ne olacak?
Aynen. Riske girelim hadi.
Artık hani o büyük ihtimal o yüzden satmıyordur. Adını koy motorun.
Tamam. Kanalın adını koydum.
Ay para yetmiyor. yüz yirmi bin topla, ondan sonra yaparız.
Yüzde <laughs> diyorsun ben de. Bin, bin lira param var zaten. Gel benim için bu oyunu sen yap hadi bir. Ben beceremiyorum. Şimdi botu yapacak. Mikrofonu al. Bilim kurgu yapacaksın.
Bilim kurgu mu yapıyorum?
Bilim kurgu yapmıştık biz önceden.
Tamam. Tür seç. Rol yapma.
Bilim kurgu rol yapma yapmıştım ben.
Tese güzel gider.
İki kere yaptım hatta. Bilim kurgu.
Oğlum ne yapayım, başka şey olmaz ki. Çok en güzel bir rol yapmaya gider. Oyun adı ne olsun? Ne olacak oyun adı?
Ee, şey var, neydi onun adı? Best of Fikri falan yap. Best of Fikri yap. Game of Fikri falan. <laughs> Game of. Bir dahakini Game of Fikri yapacağım.
Bilmiyorum.
Fikri bizim ana karakterimiz.
Benim oyunda da Necmi var.
<laughs> Necmi. Bu daha iyi. Ha. Kapatıyordun kaydı var ya.
<laughs> Gaming.
Paraya gel. Paraya gel. Paraya gel.
Paraya gel. Yemin ederim para.
Tam emin değilim.
Emin değil misin?
Nasıl bir şey yapsak? Şöyle yapacağım.
otuz sekiz bin iki param kaldı. Tarzda yok. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Üfleme mikrofona.
Yapay zeka.
Bölüm tasarımı. Diyalog.
Bir dakika dur be. Eksi kırk altı bin, yalnız dört bin para daha kaybettiğinde batıyorum biliyorsun değil mi?
Ve bunda dört bin para kesinlikle kaybederim herhalde.
<laughs> Evet.
Sıçıyorum.
Yapay zeka.
Geçmiş olsun.
Bir dakika dur bir düşünüyorum. Yapay zeka. Böyle bölüm tasarımını aban diyalogları şöyle.
Para çok gidecek herhalde.
Hiç emin değilim biliyor musun? Çok rol yapma yapmıyorum. Simülasyon oyunu olsa böyle adam gibi.
Para daha gider mi acaba? Daha ne kadar gider?
Gider gider. Çok güzel.
Bunda kesin gidecek ama ya. İnşallah gitme. İnşallah batmam, şu an mikrofonu çık.
Bilim kurgu şöyle yap. Gerçi bilim kurgu dünya sesi boş var mı? Şöyle yap.
Aa, battık. Kabul edek mi?
Ka- kabul etmezsen zaten iflas ediyorsun.
Hmm, kabul edek mi diyorum <laughs> mal gibi. Bekle bekle bitsin hatalar.
Ben de sıçarsam çok güzel olur. <laughs>
<laughs>
Bir tasa ben banmış olurum. Ekmeği. Hadi. Her şey buna bağlı.
İnşallah olur, inşallah olur. Ben böyle işe alkışlarım, yemin ederim güzel oldu.
Sekiz.
Harika oldu lan, iyi. yedi falan ver, kafanı gözünü kırayım. on verin be. Hadi be. Hadi gelir.
Tamam, yırttın.
Batmadık.
Götü boku kurtardın götü.
Batmadık.
Of ne biçim sattı.
Ben bir de
on K sattı. on beş K sattı.
güzel güzel. İyi satmış la.
Paraya baksana. Kurtuldun hadi bay.
<laughs> Ben oyun motorunu çıkartıyorum kanka. Direkt oyun motoru.
Çıkart çıkart direkt çıkart.
Bayağı iyi sattı. Dur. Dur nasıl çıkarıyorduk? Bastım oyun motoru yarat. Dur yazayım. Bir dakika hemen yapma, adını koyacağım.
Koy.
Dur yazayım bir dakika. Ha iyi. E, bir milyondan daha fazla nakile sahipsiniz, devam edebilirsiniz diyor. Ben bu arada oluşturdum. Tekno Steve. Tamam ya, yeni bir şey. Tartıya benzer bir şey çıkıyor. Bu tartı lan bu. İyi güzel çıkardık oyun motorunu.
Of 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 of. Best of fikri pazardan çekildi.
Yalnız bir şey değil mi? Ben bir şey değil mi?
Efendim.
Ben şu an kendim oynadığımda E üçte, yani G üçte oyunun adıyla e, bir milyon beş yüz yirmi iki bin kişi ziyaret etti. E üçün en fazla ziyaret edilen standı seçilmiş. Standı oldu.
Kapatmasaydın screenshot alırdık, ben onu videoda koyarım.
Boş ver. Bir dahaki sene yaparız yani kardeşim.
<laughs> yüz binlik oyun motoru. Tamamlandı, iyi. Tebrikler ilk oyun motorumuzu. Şimdi hazır, sıradaki oyunu kullanmaya deneyebilirsiniz diyor. Güzeldir. Bir dahaki oyunu diğer bir dahaki bölümü hazırlarız. Ben e, kay- kayıt yapayım, kayıt. Neyse, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.